Yeşil Dev Donanım İnceleme.
Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin Maceralarına hoş geldiniz. Bu bölümde e, Avermedia ExtremeCap U üç'ün e, kutu açılımını yapacağız sizlerle beraber. Öncelikle isterseniz kutu gayet küçük, gördüğünüz gibi e, çok küçük bir ürün. E, özellikle Dark Crystal ile karşılaştırıldığında. Hemen açalım isterseniz. Bu şekilde geliyor. E, bu Capture cihazı yeni nesil konsollardan e, görüntü ve ses kaydı yapmanızı sağlıyor. Hemen açalım isterseniz. Açılış bölümünden şöyle. Evet, açıldığı zaman karşımıza çıkan görüntü e, bu şekilde. U üç yaklaşık bir e, Galaxy üç büyüklüğünde belki. Belki daha da küçük olabilir. E, cebinize rahatlıkla sığabilecek bir alet. İstediğiniz yere götürebilirsiniz bu aleti. E, arka tarafına baktığımız zaman girişlerine sanırım en önemli kısmı burası. E, aletin bir A V girişi var ki buradan PlayStation üç gibi cihazlarınızı bağlayabiliyorsunuz. Öbür tarafta H D M I girişi var. Yani, e, eski ve şimdiki nesil konsolların, e, bağlayabileceğiniz giriş PlayStation üç, dört, üç, Xbox üç yüz altmış ve One, e, cihazlarından kayıt almanızı sağlıyor ve sanıyorum ki H D M I output'una sahip bütün görüntü veren cihazlardan da kayıt alması gerekiyor kendisinin. Onun dışında U S B üç nokta sıfır destekliyor, iki nokta sıfır desteklemiyor bu alet. Eğer, e, bilgisayarınızda üç nokta sıfır U S B slotunuz varsa direkt olarak görüntüyü, e, bilgisayarınıza aktarıyor. Tabii üç nokta sıfır olmasından kaynaklanan bir, e, veri transferinde hız, e, sahibi olma durumu söz konusu ExtremeCap'in. E, daha önceden eğer kullandıysanız, e, bu tarz capture cihazları, e, U S B iki nokta sıfır destekleyen capture cihazları, bilgisayarınıza görüntü, e, birazcık geç gider, bir bir iki saniye kadar. Bu veri transferindeki hızdan dolayı kaynaklanır. üç nokta sıfırda bunu ortadan kaldırıyoruz. Tabii bunu ortadan kaldırmamız da oyunları artık, e, ExtremeCap üzerinden de oynayabileceğimiz anlamına geliyor. Yani bilgisayar ekranı üzerinde hiçbir gecikme olmadan oynayabileceğiz. Bakalım kutu içeriğinde daha neler var. Evet, bir takım belgeler var. İşte garanti belgesi, iki yıllık garantisi var. Kullanım kılavuzu, bağlantı rehberi. Onun dışında daha bir şeyler daha var.
Evet, e, bu PlayStation üç bağlantısı için A V kablosu A V'den e, komponente çevirmiş. PlayStation üç için e, kullanacağımız kablo kendisi. Açmayacağım çünkü zaten ben PlayStation üçten bir kayıt yapmayacağım şimdilik. Onu da şöyle kenara koyalım. E, normal H D M I kablosu geldi. H D M I kablosu bize lazım ancak benim elimde zaten H D M I kablosu var. Pardon, bu H D M I kablosu değilmiş. Özür diliyorum. Poşetin parıltısından anlayamadım. Bu U S B üç nokta sıfır bağlantı kablosu. Gördüğünüz gibi üç nokta sıfır. Kamera fokuslanırsa inatla fokuslanmıyor. Tamam. U S B üç nokta sıfır kablomuz. Bunu da şöyle kenara koyalım. Onun dışında kutu içeriğinden H D M I kablosu çıkmadı. Gördüğünüz gibi Allah'tan kendi H D M I kablomuz mevcut. Ee, burada da bir uyarı var. Lütfen işte avermedia nokta com slash support adresini ziyaret edin. E, driverlar için demiş, uygulamanın driverları için. İsterseniz şimdi e, bağlantımızı yapalım. Daha sonra da bilgisayara geçip e, nasıl bir program olduğunu, nasıl görüntü alacağımızı, nasıl sesimizi kaydedeceğini e, bir de o şekilde bakalım. Öncelikle isterseniz aletimizin o tarafa geçmeden önce bilgisayar ortamına e, bağlantısını yapalım. Bu arada ben yine Avermedia kullanıyordum daha önceden de. Ee, Avermedia Dark Crystal sahibiydim. Ürünü sattım. Ee, elimde bir tane daha var. Eğer almak isterseniz Dark Crystal'e aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Eğer siz de kayıt cihazı arıyorsanız üç nokta sıfırı yerine e, takıyorum. Bunu da bilgisayara takacağım. Öncelikle H D M I kablomu da getireyim ben. Hemen. Evet, H D M I kablomu da getirdim. Gördüğünüz gibi H D M I kablom. Bunun arkadaşlar bir ucunu bir ucunu Extreme Cap'e bağlıyoruz. Bu arada alet elektriği de U S B üzerinden, yani bilgisayarınızdan alıyor. Küçük bir alet, çok fazla elektriğe ihtiyaç duyduğunu zannetmiyorum. Böyle koca koca adaptörlü capture kartlar gibi değil. Capture cihazları gibi değil. Evet, şimdi isterseniz ee, PlayStation'a dönelim. Evet, PlayStation'da tam olarak orada Oyun Gezer dergilerimizin yanında duruyor. Evet, Extreme Cap'in E, işte gördüğünüz gibi bir ucu H D M I ucu PlayStation'a, öbür ucu ise P C'ye gidecek. Burada, e, monitöre, e, televizyona bir bağlantı durumum söz konusu değil. E, görüntü sadece bilgisayardan alabileceğim ama üç nokta sıfır olduğu için bir zorluk çekmeyeceğim. Hemen bağlantımı yapıyorum. H D M I portuna taktım H D M I'yi ve U S B portunu da U S B bölümüne takacağım bilgisayarın. Evet, isterseniz birazcık daha dönelim ve bilgisayara geçelim. Evet, burada da eğer görebilirsem ters mi takıyormuşum? Evet. Bu ucu da buraya taktık. Ee, Extreme Cap'e döndüğümüz zaman gördüğünüz gibi burada mavi ışığı yandı. Birazdan isterseniz geçelim, driverlarını yükleyelim bilgisayar ortamında. Ee, nasıl bir görüntü elde edeceğiz, ne olacak? Tam olarak bir bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, P C platformuna geçtik. Ee, girdiğimiz, girmemiz gereken site şurası değil. avermedia nokta com slash support değil. Bu eski bir baskı herhalde. Orada kalmış. Daha sonradan Avermedia sitesine, e, GamerZone eklemiş. E, bu oyun konsollarından kayıt yapan cihazlar için gamerzone nokta avermedia nokta com slash support diyoruz. E, yani şurası açılıyor. Ya da direkt gelip support download bölümünden indirmek istediğimiz, e, aletin driverlarını seçiyoruz. Benim bizim aletimiz ExtremeCap U üç. Buradan da tekrar açıldı. Aplikasyonu indireceğiz. Ee, bu neymiş? Ha, driver artı R E Central var. Ama bu bir update. Burada encoder, firmware, Quick Guide, User plugin, Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro, ee, ve Sony Vegas pluginleri de var. Bunları da indireceğiz. Şöyle farklı sayfalarda açabiliyorsam. Evet, direkt iniyor zaten tıklayınca, güzel. Aplikasyon ve driver. Versiyon bir nokta üç çıkmış. Hemen sonrasında driver'ın versiyon bir nokta sıfırdan sonra bir nokta üç çıkmış. Ee, Haziran ayında, Haziran yirmi beşinde de oralı değil.
Driver insin. Aplikasyon çalışmıyor. Sadece driver gelecek. R E Central buradan inmiyor gibi, resim olarak kalmış zaten. Belki driver yüklemesinde mi çıkacak acaba içinde? Audio format support'u. Evet, buradan basınca arkadaşlar siz de görmüş olun. Buradan basınca e, program indi. Application driver'a basınca inmiyor. Aplikasyon ve driver. Aa, o da geldi. Tamam. Şimdi dur, karıştı yalnız. Şu driver'ı iptal ediyorum. Bu normal driver. Bu da driver artı e, program. Bu da pluginler. Biz normal driver kurulumunu bir nokta sıfırı e, kurabiliriz bu sırada. Şu yani. Versiyon bir nokta sıfır. Hemen kurulumuna başlayalım. X seksen altı, X altmış dört bit Windows için altmış dört biti seçiyoruz. E, benim bilgisayarım altmış dört bit. Sizinkisi seksen altı ise seksen altı seçeceksiniz tabi. Yani otuz iki bit ise seksen altı seçeceksiniz. Hemen indirme işlemi gerçekleşsin. Yükleme işlemi. Programı da kurup bakacağız. İsterseniz e, kurulduktan ve yüklemeler bittikten sonra ya atlayalım hemen. Evet arkadaşlar, programımız bu şekilde açılıyor. AverMedia. Ee, ufak bir test yapabilirsiniz diyor. U S B üç nokta sıfırı kontrol etmek için çalıştır diyelim. Evet, bağlantıları yaptık. Sonra next deyin diyor. Tamam, tavsiye edilen standart mod. Aynı anda diğer e, üç nokta sıfıra şey yapmayın diyor. E, aletlerini kullanmayın dedi ve şu an işte desteklediğini gösteriyor her şeyi. Teşekkür ederiz. E, Bulletin, burada haberler var. Capture, e, yayın bölümü ve video dosyası buraya kaydediyormuş. Ayarlanıyordur. Sihirbaz var, gelişmiş var, bir klik var. Bir klik neymiş? E, bağlantılarımı yaptım. Oyun konsolu. Bul diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi PlayStation dördümün e, görüntüsünü şu anda ekranda gördüm. R dediğimizde kayıt ekranı geldi. Şu an ben iki kayıt iç içe yaptığım için hafif kasmalar olabilir. Buradan ayarları yapabiliyoruz. Aldım sanırım. Kontrol edelim. Oyunun sesini kapatıp açabiliyorsunuz. Kısma yok. Buradan da kaydı başlatıyoruz herhalde.
Geri çıktığımız zaman Advanced bölümüne girdiğimiz zaman profillere bakalım şimdi. Ee, ilk profilimizi gelin beraber oluşturalım. Oyun konsolu H D M I'den gelecek. Bu ayarlar değişmiyor. H D M I üzerinden kayıt. Mikrofon aynı zamanda program sayesinde e, biliyorsunuz ExtremeCap'e e, hiçbir noktadan e, mikrofon bağlayamıyorsunuz. Ancak program üzerinden bilgisayarınızdaki sesi e, aktarabiliyorsunuz, yorumlayabiliyorsunuz canlı olarak. E, bu da tabii benim geçen senelerde yaşadığım ses kayma sorununa, çünkü senkronize etmek gerekiyor daha sonradan, E, çözüm. E, şu şunu kapatırsak senkronize etmeme gerek kalmıyor. Eğer bunu açarsam e, yapmış olduğum ses kaydını ayrı bir M P üç dosyasına kaydediyor. Böylelikle daha sonra render almadan önce editing kısmında senkronize etmeniz gerekiyor. Tabii bu bunu açık tutmanız demek e, kaydettiğiniz ses üzerinde değişiklik yapabileceğiniz anlamına gelir. Sesinizin volümünü arttırabilirsiniz, kısabilirsiniz, işte ses tonunuzu değiştirebilirsiniz ya da sesinizde istemediğiniz bölümleri kesebilirsiniz. Ancak e, bu kapalıyken görüntüyle ses birleşir ve edit sırasında hiçbir değişiklik yapamazsınız ses üzerinde. Bu şekilde aynı zamanda push to talk falan da var. Bu şekilde de şey yapabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. E, basarak konuşmak gibi ki ben pek tavsiye etmiyorum. Zor oluyor, unutuyor insan genelde. Video kayıt formatı olarak sonunda Avermedia e, T S formatından kurtulmuş. Dark Crystal T S formatında kayıt yapıyordu. E, M P dörde geçmiş. E, görüntü olarak bin seksen p'yi destekliyor. Göresiniz diye aşağı kadar indiriyorum. yüz seksen p'ye kadar, yani PlayStation bire kadar iki yüz kırk p, üç yüz altmış p görüntü alabiliyoruz. Ee, biz yedi yüz yirmi p go go. Evet. Bitrate'imizi ayarlayabiliyoruz. Çok sıfır nokta üçten altmış megabit'e kadar var. Bu çok önemli bir şey. Ee, bu sonradan geldi. Ee, ben araştırdığım zaman bu altmış megabit yoktu. otuz megabitti maksimum e, bitrate. E, ama frame rate'i e, altmış yaptığımızda da bu bitrate değişmiyordu. Yani siz frame rate altmış ile otuz megabit video çekerseniz e, ne olur biliyor musunuz? Megabitiniz on beşe düşer. Çünkü her frame'e e, düşürecek bunu. E, YouTube otuz F P S destekliyor daha önceden. Şimdi altmış da destekliyor ama altmışta otuz çekmeniz demek YouTube'la alakasız bir şekilde, yani e, RAW video dosyanız düşünürsek altmış F P S'de otuz megabit çekmek e, frame rate'inizi yarı yarıya düşürmek ve kalitesiz sonuçlar almak demektir. Çünkü altmış F P S'deyken e, altmışa çıkartma olayı, şu ikisinde altmış olma olayı daha önceden yoktu. Bunu düzeltmişler bir update'te. Bu çok iyi olmuş. Çünkü ben size PlayStation dörtten altmış F P S oyunları tam kalitede sunmak istiyorum. Bunu da yapabilmenin tek yolu bu. altmış F P S, altmış megabit. Tabi altmış megabit daha büyük e, dosya çıkartacaktır bize. Upload süreleri uzayacaktır. Ama ne yapalım? Bize sizin için boş durmayız. Audio bitrate'imi e, elimden gelse üç yüz seksen dört yapmak istiyorum ama iki yüz elli altıya kadar çıkıyormuş. O da kalsın. E, kalite ise average değil, e, constant olacak. Average olduğu zaman şöyle ki bitrate'ten e, düşmeler yapabiliyor. Yani gerekli olmayan yerlerde kendi kendine düşmeler yapabiliyor. Constant derseniz her yerde fix, aynı megabit'i verecek. altmış megabit fix, yani o full kaliteyi alacaksınız. Average dersek gerekli görmediği yerlerde bitrate'de düşürmeler yapabilir. Average'ı ne kadardan alıyor bilmiyorum. Ama ben constant tam kalite olmasını istiyorum. Video capture tuşumu da F dokuz olarak ayarladım mı? Snapshot'ı da F on kendi alıştığım gibi. Ee, budur herhalde. İlk profilimizi böylelikle beraber oluşturduk herhalde. Save as yaparsak isim de girebiliyoruz. PlayStation dört yedi yüz yirmi p altmış F P S. Şu şekilde kaydımızı aldık. Direkt bu şekilde kayda girebiliyorum herhalde. Daha bir gördüğünüz gibi koyu geldi görüntü. Niye öyle oldu ben de anlamadım. Şimdi bakalım. Evet, yavaş yavaş oynuyor. Ha, koyu gelmesinin sebebi şu. <laughs> Şimdi düzelecek. Bakıyorum. Şu an görüntüyü alamıyorum. Buradaki görüntü yalan yani. Snapshot duruyor olabilir. Kayıt diyelim. Evet, kayıtta da siyah ekranla karşılaştım. Bu sorunu çözmeye çalışacağım. Bu sorunun neden kaynaklandığını bilmiyorum. Ee, bin seksen p ile alakalı olabilir belki. Büyük ihtimalle bin seksen p olayıyla alakalı. Şu an çünkü preview alamıyorum yani. Sebebini anlamış değilim. Şunu standart yapalım. Bununla mı alakalı? Yok.
yedi yüz yirmi p'ye düşürdüğüm için mi böyle oldu acaba? E, geçiyor ama hızlı değil. Bu bende, benden kaynaklı da olabilir. Çünkü seste bir gecikme yok. E, altmış F P S ile alakalı olabilir. altmış F P S'yi bir kapatalım bakalım. altmış otuza indirelim. Ready. Tamam, kaydet abi. Yok, bununla da alakalı değil. Ses geliyor. Ancak görüntü yok. Görüntü kalmış öyle. E, aynı anda güncellemiyor sadece görüntüyü. Görüntü geliyor ama deneyelim, mutlaka düzelecek bir şeydir. E, düzeldiyse zaten sizlere bildiririm bu durumu. E, burası da arkadaşlar yayın bölümümüz. E, Twitch T V, Justin T V, Ustream gibi, hatta YouTube'a bile, YouTube Live'a bile e, buradan yayın yapabiliyoruz. Onun da ayarları e, herhalde sanıyorum aynı şekilde. Ayarları arka tarafta görebiliyorsunuz. İşte resolution, çözünürlüğünüz, video bitrate'iniz, yirmi megabit'e kadar upload yapabiliyorsunuz. Yani inanılmaz bir hızınız varsa bunu yapabilirsiniz ama ben şahsen yayınları buradan yapmanızı, bu arayüzden yapmanızı tavsiye etmiyorum. XSplit'in e, uyumluluk modu var. E, daha hızlı ve kaliteli yayınları XSplit üzerinden yapabilirsiniz. Gamecaster üzerinden. Ama ben yok XSplit almam, e, ona param vermek istemiyorum, burada hazır almışım, beleş programım var diyorsanız tabii ki bunu da kullanabilirsiniz. Gel gelelim, ben şu sorunun büyük ihtimalle şu anda aynı anda e, record yapıyorum ya bilgisayarda. Onunla alakalı iki record aynı anda yapmadığını düşünerekten bu hatayı aldığımı varsayıyorum ve bir bölümünde artık sonuna geliyorum arkadaşlar. E, umarım onunla alakalıdır. Bu sorunu hemen düzelteceğim. Zaten description'da düzelttiğim zaman açıklamasını yaparım. Aşağıya okursanız detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, şimdilik hoşça kalın. Yeşil Devin maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşil Dev'in Maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.